Oltu Köroğlu ormanları buram buram ilkbahar kokuyor. Baharın müjdecisi olarak bilinen kardelen ve kar çiçekleri Köroğlu ormanlarını süslemeye başladı. Türkiye'de 14 türü bulunan nadide çiçeklerden kardelenin 6 türü de Köroğlu ormanlarında yetişiyor. İlaç sanayinde kullanılan kardelen çiçeğinin bir de oldukça bilinen bir hikayesi olduğu söylenir. Kardelenin çok bilinen hikayesi şöyledir. Kardelen çiçeği etrafındakilerin dostlarının anlatımıyla güneşe aşık olur. Aslında hayatında güneşi hiç görmemiştir. Çünkü bilir ki güneşi gördüğü an canından olacaktır. Ama bu aşk içinde öyle büyür öyle büyür ki artık dayanılmaz bir hal alır ve karı yararak yeryüzüne çıkar. Güneşe yani sevdiğine kavuşmasıyla da canını vermesi bir olur. Dolayısıyla kardelen canan için candan geçmenin sembolüdür. Bu arada mevsimleri ve tabiatı bir başka olan Ardahan'ın Posof ilçesinde bahar da bir başka geçiyor. Yol kenarlarında karlar olsa da Posof Vadisi'nde ağaçlar tomurcuk haline ve yaylalarda çiğdemler çıkmaya başladı. Bir başka güzellikse karların erimesiyle dağlarda oluşan şekiller. Ulgar Dağı'nın bitişiğinde olan Mutrucan Dağı'nda oluşan kuş resmi ise görenleri şaşırtıyor.